Çay doldurur musun o zaman?
Hı.
Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, biz şimdi hızlıca kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da temizlik yapacağız. Sonra dışarıya çıkacağız. Ramazan bak bundan kalmış. Van'dan almıştık ya. Ben bunu çok sevdim.
Evet, bandalanmıştık onu.
Çatalımı verir misin mi? Hı, bu içi. Dışı neydi bunun? Dışı helva, içi çikolata.
Ya işte çikolata helva ya.
Ve susamlı ama ben gerçekten çok sevdim. Van'a gidersek bir daha bundan alalım.
Hmm.
Hadi afiyet olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bir parti daha bu biberleri közlettik. Çünkü az geldi. Fazla da kalınca aldıklarımızdan bunları közletmek daha iyi olur diye düşündük. Bunları şimdi birazdan soyacağız. Evet, sağ olsun Ramazan yine iş başında. Dün Gülday'la mı soymuştunuz Ramazan?
Evet.
Sağ olsunlar. Bugün de sekiz kiloyu kendi başına soymaya
Ant içmiş.
<laughs> evet, ant işte kararlı yani. Hani ben dedim yardım edeyim. Çünkü o birazdan arkadaşıyla görüşmeye gidecek. Arkadaşı uzak yoldan gelmiş dedik. Kalsın işlerimiz, temizliğimiz, şuyumuz, buyumuz. Bugün bir görüşelim arkadaşımızla dedi. Tamam dedim ben de Ramazan, seni mi kıracağım? Ben de işlerim var. Onları halledeceğim. Öyle. Bir sıcak değil mi Ramazan?
Sıra sıra.
E, tamam canım. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar tamam. Eşim sağ olsun bunları halletti. Ben şimdi bunları buzluğa hemen atmayacağım. Biraz dolaba bırakacağım. Orada da soğusunlar. Ondan sonra akşam eve geldiğimde de paketleyip buzluğa atacağım. Evet. Evet arkadaşlar, çıkmadan domatesleri göstereyim. Aslında ben bugün çevirecektim bunları, bakın. Kurumuş bayağı bir ama şu an zamanım yok. Çok geç kaldım. Çıkmam gerekiyor. Artık yarın çevirip arka taraflarını da tuzlarım ya da tuzlamam bilmiyorum. Bir bakacağım yoruma göre. Yani son halleri bu şekilde. Güzel oldular. Hadi bakalım şu dışı. Evet. Hadi bakalım. Çıkalım. Geri getirmiştik ama ben gösteremedim. Bir kısmını getirdik şu an. Yani sürekli bir yerlere gidiyoruz. Evde duramadığımız için evi derleyip toplayamadık. İstediğimiz düzene bırakamadık. Biraz da annemden kaynaklı. Çünkü annem bir yerlere gitmek istiyor. E şimdi zamanı kısıtlı olduğu için de hani programını ona göre yapıyor.
Annemle biz de gidiyoruz. Bizi de davet ediyorlar. Sağ olsunlar, bugün yemeğe davetliyiz mesela. O yüzden bu işler kalmak zorunda. Neyse sorun değil. E, halledeceğiz. Hani evini niye toplamadan gezmelere gidiyorsun gibi <laughs> yorumlara maruz kalmak istemiyorum açıkçası. Çünkü ben gerçekten şu an aslında hiç içim rahat değil. Evi bırakıp böyle çıkıyorum. Ama bazen böyle olmak durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Evet, hadi çıkalım. Perdeyi de kapatıp çıkalım. Şöyle. Kapatamadım. Evet. Evet, haydi gidiyoruz. Yemeğe davetliydik. Geldik. Biz geldik. Hello. Ay. Evet, sofra kuruluyor. Ben de gidip yardım edeyim. Neler yapmış Eşli teyze. Vay vay. Karnıyarık, tavuk. Acı seviyor.
Ha tamam avacı avun bile.
Annem hemen oturdu.
Çekme beni.
Niye?
İstemiyorum seni, küstüm.
Niye? Neden? Seni buraya getirdim diye.
Anne ne yaptın evde?
Böyle iş kalmadı etti.
İnşallah.
İş kalmadı.
Ev anne.
Vallahi ya. Ee, nasıl daha iyisiniz Ramazan?
Çok şükür.
Annen nasıl yiğitler gittiniz inşallah.
Aynen. Bu fazla sanki. Bir tane sandalyeniz var mı, getirelim?
He.
İşte teyze çok bırakma ne olur. Bak ne yap biliyor musun? Ortaya bırak, almak isteyen alsın.
Yok yok olmaz.
Ha tamam, yeter o zaman. Aynen aynen.
Ayşe nasılsın? İyi misin? Maşallah.
Evet, yemekler.
İnsanları çekme.
Elleri dert görmesin. Yeşil teyzenin çok yemeğini yemişiz. Meftunesini yemişiz. Kabak meftunesini, içli köftesini, güvecini, dolmasını valla. Sağ olsun. Annemizden çok besledi bizi. <laughs> İkinci annemiz. Ayşe.
Otursa siz
Diyor yok.
Ye ha.
ikiniz Allah Allah.
Vallahi yemiyor vallahi.
Tövbe vallahi nedir ya?
Kim yemiyor?
Ayşe Hanım yemiyor.
Yemiyor. Nereden götürsün?
Yemesin. Ne yapayım?
Ayşe Hanım niye yemiyorsun?
Hadi afiyet olsun. Meşte teyze ellerine sağlık.
Dilara, ay İlayda, hep onları karıştırıyorum ya.
Ellerin dert görmesin.
Hele yiyin bakın ne olmuş o.
Yeşil teyze yine ne yaptın?
Hadi bırakalım bunları. Mum bırakacağız.
Ayşegül ablam bir sene içinde iki kere yaş alıyor.
Aynen.
<laughs>
Hadi.
Evet, Dilara'mızcığımın ellerinden bol köpüklü bir Türk kahvesi. Sağ olsun canım, eline sağlık. Kısmetin taşmış.
Koy buraya, koy buraya, o şekerden alıp yeriz.
Ya deprem.
Ay.
Onlar hep boştu.
Ya bak bu boşta göz gör bize.
Boş, şu an yıkıldı, yıkıldı değil mi Ramazan o bina?
Evet, o arada ileride soldan giriyorsun.
Ya. O Aziyen kızı Hane var ya Hanife.
Bunların hepsi depremde boşaltılan binalar.
Aziye kimdir? Aş Cuma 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 Aziye kimdir?
Şu an boş bu binalar.
Şu solu göster.
Azik.
Evet, burası da hepsi boş ve bunlar yeni görünüyor.
Şey Şükran, Şükran'ın bacısı Hanife yok idi. Celiner'in geliniydi.
Tamam.
Şükran o Erdemlerin geliniydi.
Şunlar da boş değil mi Ramazan?
Ha, onu o da onun da evi burada. Bak bu hep ha. Oo, işte de o da buraya ha. Bak su bizim bina nedir?
Bu bina da aynı şekilde.
Bizim bina
Aynen aynı şey.
Bu bina da boş.
ha bak burada.
Deprem yüzünden.
Bizim bina nedir? Ha, yüz yüz on beş metrekaredir. yüz.
İza sağlamdır ki.
He?